Eğer ki bu şekilde yaptık, ağzını gözünü kapattık, çok az da bir havalandırma yapmışsak çelikleri ciddi anlamda kaybediyoruz. Çünkü dedim ya, bitkimiz bu dinlenme süresinde, e, duraklama dönemlerinde çok fazla suya e, sevdalı olan bir bitki değil. Dolayısıyla eğer kökünü çok sürekli sulu bırakırsak, toprağı çok sürekli nemli kalırsa, e, başta da anlattığım gibi gövdesinde siyah bir leke oluşaraktan bitkimizi kaybetme şansımız çok yüksek. Ve de eğer ki çok süre, e, nemli bir ortamda da bitkimizin çeliklemesini sağlamak için böyle bir uygulama yaparsak ve çok az bir çelik elde etmiş oluruz. Onun için de sardunya çeliğini yapacağımız e, kap veya da buna benzer e, unsur ağzı açık olursa daha sağlıklı bir e, çelik elde etmiş olursunuz. Ama çok az su vereceksiniz. Hani öyle ki iyi bir dengelemeniz lazım. Eğer ki odanızın sıcaklığı aşağı yukarı işte on beşin altına düşmüyorsa, on beş ile yirmi derece arasında gidiyorsa, bir de kış şartlarını da göz önünde bulundurursak, işte iç mekanlarda olmasından dolayı nemin fazla kaybedilemeyeceğini de göz önünde bulunduraraktan kısıtlı su vermemiz e, ama kurutmamayı, kurutmayacağız ama çok da e, şey e, nedir, sulu olmayacak. Bu şekilde de sardunyadan çelik yapabiliriz. Ve eğer ki yerimiz aydınlık olursa, siz biz bu sardunyamızı daha taçlı, daha e, gösterişli yapmak istiyorsak, bahara doğru e, iyi bir sardunya geliştirmek istiyorsak, demin e, şeyde uyguladığım Kasımpaşa'da hani uç alma dediğimiz ve burada da e, istediğimiz şekilde sardunyamıza yön verir ve e, uçlarından keserek yeniden dallanmasını sağlayabiliriz. Büyük bir çat oluşturabiliriz. Burada e, yine diğer bitkilerde olduğu gibi bu, yani bütün bitkilerde genelde iç mekanlardaki bitkilerimizi ne yapıyoruz? Kesinlikle iç mekanlarda büyütürken, geliştirirken bir taraftan güneş alıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani penceremizin sadece pencerelerimizden odamıza e, güneş geliyor. Dolayısıyla da bitkiler sadece oradan ışıktan faydalanıyor ve zaman zaman en az haftada bir bitkimizin yönünü çevirebiliyoruz. Ki tamamıyla bitkimiz e, dışarıdaki güneşten fotosentez e, ihtiyacını karşılasın. Yapraklar tamamıyla eşit bir şekilde güneş alsın ki bitkimiz bir tarafa yönelmesin, eğrilmesin. E, burada hani Bunu bariz bir şekilde fark edebiliriz. Bu işte bu yani hani bilmemek ayıp değil. Mutlaka bir e, her şeyden biliyoruz ama bazılarında da bilmediğimiz, fark edemediğimiz yönler oluyor. Dolayısıyla bunu zaman zaman e, karşılaştığım sorulardan e, bitkimin bir tarafı da hiç yaprak yok. E, dolayısıyla da bitki tamamıyla uzun süre aynı mekana baktığı için e, sadece orada bir gelişme meydana geliyor. Arka tarafta yeteri kadar yaprak ve sağlıklı bir yaprak olmuyor. Bunu zaman zaman e, çevirebilirsek bitkimize eşit şekilde güneş almasını sağlamamız lazım. Bir ikincisi de evimizde fazla sayıda bir bitkimiz varsa hani büyükten küçüğe doğru, anlatabiliyor muyum? Yani pencereye en yakın, en kısa bitkimizi koyuyoruz ve e, en dibe de e, en uzunu koyuyoruz ki birbirini gölgelemesin, birbirini etkilemesin. Güneş eşit bir şekilde bitkilerimize yansısın. Ve eğer ki kışın e, diğer bu çelikle uygulamadaki e, sistemdi. Neydi? Biz mümkünse bitkimize az su vermeye çalışıyoruz. Kışın adeta hani hiç suyu fazla sevmeyen, sıcağı sevmeyen, sevdiği zaman da e, bunalan bir bitkiden bahsettik. Ve yine e, bunun tabii ki bir de e, çelikle üretimi var. Evet, bir de tohumla üretimi var. Yaz döneminde, yazı geçen dönemlerde fark edip içindeki güzel anaçlı tohumları takip edersek onlardan alıp e, kurutup ve May, Şubat ayında da dikebiliriz. Yani Şubat ayında toprağa ekimini yapabiliriz. İnşallah kısmet olduğunda da o mevsimde e, tohum ekim dönemlerine geldiğimiz zaman da onlara da yine sardunya ekeriz veyahut da farklı e, tohumlardan da ekim tekniklerini e, sizlerle paylaşırız. Ama yine de ben anlatayım. Hani burada mesela gördüğünüz gibi şunlar bizim e, tohum ekmek için e, tavalarımızdı, öyle diyelim. Bunun içerisine aşağı yukarı işte bunun dolusunca toprağımızı doldurup ve üzerine tohumlarımızı ekip aşağı yukarı bir santim kalınlıkta e, tekrar üzerine topraklayıp ve bu bitkinin çıkmasını sağlayabiliriz. Ama bunu e, şu an elimizde tohum olmadığı için bu uygulamayı yapamıyoruz. İleriki programlarımızda da yine inşallah böyle bir uygulamayı yapmış oluruz. Dediğim gibi e, sardunyamızı da tohumdan rahatlıkla yetiştirebiliyoruz ve e, dört hafta içerisinde de oradan fide alıp istediğimiz e, saksılara aktarıp tekrar yaza e, da tohumdan elde etmiş sardunyayla da e, bahçemizi, balkonumuzu renklendirme imkanına sahibiz. Evet.
Sardunya bitkisi, iç mekan süs bitkisidir. Aynı zamanda yaz aylarında bahçe ve balkonlarda da yetiştirilir. Kışın bol ışıklı yerleri, yazınsa hafif güneşli yerleri sever. Yaz aylarında orta derecede sulanmalı, kış aylarındaysa sulama azaltılmalıdır.
En iyi gelişmeyi on beş santigrat derecede gösterir. Kışın yedi ila on yedi santigrat derecede korunmalıdır. Üretimi tohum ve çelikle olur. Tohumlar Şubat ayında tohum kasalarına ekilir. Sıcaklık on beş ila on sekiz santigrat derece olmalıdır. Tohumlar beş ila on gün içinde çimlenirler. Çelikle üretim Eylül'den Şubat sonuna kadar yapılabilir. Sardunya bitkisi budamayı sever. Sonbaharda budanması uygundur. Fazla sulamadan ve nemden yaprak lekesi, mantar, kök çürüklüğü, kurşuni küf gibi hastalıklar görülür.